Evet arkadaşlar, bugün DLS oynuyoruz, yani Dream League. Arkadaşlar, almayı unuttuğumuz adamlardan birisini de hatırladım. Bu adam kim diyeceksiniz ve gözden bebeğimiz Quaresma. Quaresma'yı almayı unutmuştuk. Vallahi çok kötü bir şey. Yani Quaresma'yı unutmak her şeyi unutmak demek. Bir de Gedson Fernandes vardı, o da çok kötü. Arkadaşlar bakın 57'lik ama ben sizin hatırınızı alayım mı almayayım mı? Kararsız kaldım. Alacağım ya. Adam 57'lik. Aa doğru ya, benim önceki adamları da 57'likti arkadaşlar. Neyse, güzel bir adama benziyor arkadaşlar. Şimdi Quaresma'yı maça ekleyeceğiz. Bir de Gedson Fernandes. Icardi yerine Valencia'yı ekleyeceğiz. Şimdi maça başlasak mı? Ronaldo'yu da ekleyelim. Şimdi serbest vuruşta da Ronaldo kullansın. Pardon. Şimdi serbest vuruşta Ronaldo'dan. Neymar yerine de Messi. Şimdi maça başlıyoruz. Bir de arkadaşlar Cenk Gönen de vardı.
The team are lining up in a 4-4-2 formation.
Cenk Gönen ama Kayseri'de. Kayseri Spor'da.
Off we go then. Let's hope for some goals then today.
Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Ronaldo çıkıyor.
And here's a chance. Oh, amazing stuff. Great goal. Oh, he'll be pleased with that effort.
Çok kısa sürdü.
It'll do his confidence the world of good.
4. dakikada.
And the crowd are well behind their team now they've got their goal. We're back underway. Oh, determined challenge there. Ronaldo.
Fernandes o kadar da kötü değilmiş.
And he's just the keeper to beat.
Valencia, Enner Valencia.
Valencia. What a finish. The new signing scores on his debut.
Enner Valencia.
Great goal. So we're back underway. I wonder how that goal's going to affect this game.
Ricardo Quaresma. Quaresma ilerliyor.
This player is taking on the opposition.
Ricardo Quaresma. Quaresma.
He must score.
Quaresma.
Good save by the goalkeeper.
Kaleci.
And the referee has indicated a corner.
Top dışarıda. Virgil van Dijk.
Corner taken long.
Ronaldo, Messi, Messi.
On the volley. Goodness me, that was close.
Top direkten döndü.
Well timed and good defending.
Şimdi topu almamız lazım. Alamadık. O nasıl deplasmandı? Ronaldo.
Oh, he did really well there.
Ben senin tebrik ediyorum bu arada.
Ronaldo. And he hits it. Goodness me, that was close.
Valencia. Enner Anthony Valencia.
Cleared forward by the goalkeeper.
Tamam Messi.
Oh, that's good work by the defence.
Ama offside.
Just offside. Oh, that one looked tight.
Offside.
Let's see the replay. Striker's ball.
Tamam şimdi karşı takım ilerliyor.
So, free kick then.
Pique, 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 Pique. Çok güzel. Çok güzel Pique diyoruz.
The defender regains possession.
Pique demek ağzı çok güzel oynatıyor.
Now they'll try and break.
Diye böyle. Evet Messi, Messi soluna çekti, sağına çekti.
Messi! He really should be hitting the target.
Dışarıda top.
Let's see how close that one was to going in.
Ne dedi? Bir.
Cleared forward by the goalkeeper.
Arkadaşlar pardon mu?
Here's Quaresma.
Quaresma, Valencia, Enner Valencia, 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 koşuyor Valencia, Enner Valencia.
Great dribbling. Oh, it's a clear chance. Oh, good block there. Referee indicates a corner kick.
Kaleci topu dışarı çeviriyor.
Oh, I'm looking forward to seeing that great save again.
Sergio Ramos attı topunu.
Aim towards a penalty spot.
Valencia, Silva, Silva.
This is Silva. Back off the bar.
Ve Gerson kafayı vuramadı.
Confident goalkeeping there.
Gerson 83 numara.
It's half-time and a chance for the managers to do their work. It's time for the second half of this league match.
Şimdi Juan Mata, Enner Valencia, Valencia verdi pasını Ronaldo, Messi.
Valencia. Messi. It's with the striker.
Valencia, Valencia, Enner Valencia burada olmadı.
Great chance here. He got a good hand behind that. Oh, well taken by the goalkeeper.
Enner Valencia Messi. Aa doğru ya. Şutu canlandıran benim. Birazcık havalı şut olsun diye yerden atmıştım. Ondan dolayı kaleci kurtardı. Ramos. Attı Valencia.
Messi.
Valencia güzel bir kafa pası. Messi, Messi.
He looks to run.
Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi.
Just the goalkeeper to beat now.
Ankara Messi.
Easy for the goalkeeper there.
Basamadım. Basamadım. Basamadım.
Cleared forward by the goalkeeper. This team look eager for more goals. It's looking likely they'll...
Olmadı.
Ama birkaç daha bir yerde kaldı. Alsana bakalım.
Hoisted upfield now.
Bakalım. Messi, Messi.
Oh, here's Messi. That's a safe piece of goalkeeping. Forward from the keeper.
Evet. Pique alamadı. Silva.
Oh, well timed.
Silva haydi ver pası.
Messi.
Messi, Messi. Valencia çok güzel aldı. Valencia, ne Valencia. Valencia. Adamı pazara yolladı.
It's rounded opening.
Valencia.
Simply no messing about there.
Oo!
Clean finish.
Valencia. Enner Valencia.
Let's take another look at that. Time for a fresh pair of legs here then. So we're off again here.
76. dakikada. Enner Valencia.
It's with the defender now. What a well-timed tackle.
Evet attık. Nereye atıyoruz?
And that's a goal kick. They're winning, but they're still going for more goals. Well, surely all he can do now is grab a consolation goal.
Evet, Valencia, Ronaldo, Cristiano Ronaldo, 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 Valencia,
There's not much time left, and it seems all over. Just the keeper to beat. Valencia! And that's his hat-trick. He's been unstoppable today. And that's his third.
Enner Valencia,
The match ball is his. A great goal there. Here's how he found the net.
Enner Valencia.
The referee gets the game back underway.
Ben boşuna Fenerbahçeli olmuyormuşum diyeceğim de Enner Valencia da gidiyor zaten.
Striker's ball.
Yaralarımı sor ölmeyi.
Here's Quaresma. Ronaldo shoots off the post.
Ronaldo kafa.
Top class finish there.
Messi tamamladı. Çok güzel bir gol.
Good work there to get on the score sheet.
Messi, Messi.
The manager will hope that form continues.
Messi. Yamat'ı attı. İlk önce Ronaldo aşırı güzel bir kafa vuruyor ama direkten dönüyor. Sonra kalecinin yerde olması Messi fırsat bulup golünü atıyor. Çok güzel bir gol.
And we're entering stoppage time now.
Fıstık fıstık.
And we're back underway here.
Fıstık getiren değil. Kapıyı açıyoruz.
Ronaldo.
Valencia, Enner Valencia, Enner Valencia.
Valencia! Good save. Let's take another look at that wonderful save.
Şimdi Virgil van Dijk atıyor.
And that one swung into the box.
Valencia, Bruno Fernandes, Gedson Fernandes, Ronaldo'ya geldi.
Ronaldo! The keeper's blocked that one. A goal on his debut.
Gedson, Gedson Fernandes.
What a start. A debut goal from the new player.
Gedson, Gedson Fernandes.
That's the first of many, I'm sure. Let's take another look at that.
İlk önce kafasını vuramıyor. Kaleci kurtardıktan sonra boş kaleyi topu ağlarla buluşturuyor.
Time for a fresh pair of legs here then. It's just one half.
Gedson.
And there we have it. Goals flying in today for the winning team.
Haydi Gedson, haydi Gedson, haydi.
They'll be celebrating in style tonight.
Tam zamanı, tam zamanı şimdi. Arkadaşlar ben bu arada şeyi tamamlayacağım.
O bakın burada iyi bir kaleci var ama bunu almayacağım. Ben bu arada şeyleri tamamlayacağım. Takım özelleştirde oyuncuların numaralarını yapacağım. Mesela Enner Valencia'nınkini 13 yapacağım. Mata'nınkini ise 64 yapacağım. Hemen şöyle Neymar'ı 11 numara yapacağım. Quaresma'yı 8 numara yapacağım. Şimdi bakalım. Modric 14 numara kalsın. Casemiro 16 numara. Şimdi takımımız güzel görünüyor. Bir de Sitmer Sien ya o kalecinin ismini hep söyleyemiyorum. Alayım size göstereyim kaleciyi. Bakın burada güzel bir tane kaleci var. 94'lük ama onu almayacağım. Şuralarda vardı. Ha, bakayım. Arkadaşlar S harfiyle başlıyordu kalecinin ismi. Bakalım. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar bakınıyoruz. Zeyce diyeni birisiydi herhalde. Zeycan diyeni birisiydi. Neyse durun bakıyorum. Bu kadar zaman geçirdiğim için özür dilerim. Şimdi seçimimiz kasıyoruz. Tamam bakıyoruz. Altlara inerek kesinlikle orada hızlanıyor. Kaleci iyiydi çünkü.
Kids right here stuck in their teens, chasing the notion that's in between. The feeling you get when you're hypnotized and the feeling you get looking in snake eyes. It's not what you want, that's the way that it seems. Turning up while you turn up your jeans. It's harder to see when you improvise, and it's harder to run when you feel tongue-tied. But it's the no that helps you let go and feel alright for days.
Tell me what you want and tell me how to be.
Burada Cenk Gönen var. Cenk Gönen'i de alacağız. Şu adamı da alalım.
This big spending team have acquired a new superstar.
Rafka'ymış. Evet. Güzel bir adam. Bir de o aradığımız adamı almamız lazım. O Fenerbahçe'ye geliyormuş. Ondan dolayı. Tamam haydi. S, Z. Ha işte bu kaleci. Bu kaleciydi. Evet arkadaşlar, bir sürü kalecimiz oldu. Bence Dubravka'yı satacağım ya. Ben Dubravka'yı satacağım. O kadar da fazla kalecim olacak diye bir şey yok. Satacağım ben Dubravka'yı. Bunları aldım çünkü bunlar şeyde şu anda. Şu anda Türkiye'ye geliyorlar. Ve Edin Dzeko'yu alacağım. Edin Dzeko'yu alacağım arkadaşlar. Edin Dzeko da güzel transfer. Fenerbahçe alıyordu. Ondan dolayı. Şimdi herhalde bitirdik transferlerimizi. Cenk Gönen var burada. Forvet olarak da Edin Dzeko'muz var. Edin Dzeko yerine Enner Valencia yerine Edin Dzeko'muzu aldık. Tamam, şimdi maçımıza başlayabilir miyiz? Başlayabiliriz ya, evet. Evet.
And the home team have been announced. Referee gets this match underway. Fernandez.
Tamam arkadaşlar. Şimdi yeniyoruz. Haydi.
Dzeko.
Edin Dzeko, Edin Dzeko, Dzeko.
He must score. Pulls the trigger. A goal on his debut. What a start.
Dzeko, Dzeko, Edin Dzeko.
Fantastic. A debut goal from this player. Let's see a replay of that crucial goal.
Tabii ki. Şimdi
So we're back underway. I wonder how that goal's going to affect this game.
şu maçı da yapalım, bir bitirelim.
Fernandez, advantage played by the referee. He loves to run with the ball. Oh, he has a go. Goalkeeper's ball, well taken. Forward from the keeper.
Evet, Ronaldo al şunu. Evet, Virgil van Dijk.
It's with the striker.
Quaresma. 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 İlerliyor Quaresma. Quaresma çalımını attı. İlerliyor Quaresma. Ricardo Quaresma.
This is Quaresma.
Quaresma.
That chance has gone. He should be hitting the target. Let's see how close that one was to going in.
Arkadaşlar sence Ricardo Quaresma emekli oldu mu?
Keeper sends it long. Dzeko.
Benim kuzenim oldu diyor.
Ronaldo. Ronaldo! Back off the post.
Messi.
Messi! Simply no messing about there. Clean finish.
Messi.
Let's see that one again.
O neydi? O neydi ya?
The score 2-0. The next goal will prove to be decisive. He showed a bit too much to the opposition there.
Ronaldo. Ronaldo. Cristiano Ronaldo.
Ronaldo shoots. Oh, that's confident goalkeeping there.
Şey bakınca Fenerbahçe gibi görünüyor.
Launched upfield by the keeper.
O ekran şeyine bakınca Fenerbahçe'ymiş gibi görünüyor. Evet.
Oh, well timed.
Ay. Tamam al şunu Mata. Messi. Messi verdi topu Ronaldo'ya.
And he stayed onside. He's unstoppable.
Ronaldo.
What an opportunity!
Cristiano Ronaldo.
Ronaldo! Great goal! The manager will be really pleased with finishing like that.
Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Ronaldo.
It'll do wonders for his confidence too. Oh, we need to see that goal again. He keeps adding to his team's tally. It's becoming a rout.
Evet şimdi Edin Dzeko aldı.
Oh, he did really well there.
Edin Dzeko. Edin Dzeko. Edin Dzeko. Edin Dzeko.
Oh, it's tight, but a good call by the referee's assistant.
Top dışarıda bir de offside.
And the fourth official has indicated 2 minutes of stoppage time.
Bir de bu arada like ile abone olmayı unutmuyoruz. Çok geç söyledim.
And now it's Dzeko. Good effort there.
Ve Edin Dzeko çok sert vurdu.
And that's a goal kick.
Çok sert bir de çok güzel. Bir de bildirimleri açmayı da unutmuyoruz.
Cleared forward by the goalkeeper. Great first half here. Some fantastic goals. Some positive words from the manager.
Mata, Quaresma, Edin Dzeko,
And we'll be back after the break.
Edin Dzeko atamadı pasını.
What a well-timed tackle.
Mata, Ronaldo, Messi,
Ronaldo. Lovely passing here. And this really takes the pressure off the defence.
Messi ve Ronaldo'ya adam olmaya çalışıyor.
Good defending. Oh, he did really well there.
Şimdi <clears throat> Gedson Fernandes, Gedson Fernandes, Ronaldo'ya gönderdi.
Ronaldo shoots.
Ronaldo rövaşata olmadı.
He got under that a bit too much, I think. Let's take another look at that. They're winning, but they're still going for more goals. Keeper sends it long.
Evet.
And with the defender now.
Quaresma kafayı vurdu. Şimdi top almaya çalışıyor Ricardo Quaresma.
Oh, determined challenge there. It's with the striker.
Quaresma verdi pasını Ronaldo'ya. Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Çok güzel sıyrılmaya çalıştı ama olmadı.
Oh, well timed. He showed a bit too much to the opposition there.
Ronaldo. Yine Ronaldo. Yine şut.
Ronaldo! Oh, pick that one out.
Yine şut, gol!
Rocketed into the top corner.
Ronaldo. Cristiano Ronaldo.
Tactical change here then. Goals are flying in here. And he'll be chuffed with adding another.
Ronaldo. Tekrar Ronaldo.
He's got the ball at his feet.
Vücut çalımını attı.
Great dribbling. Oh, that was nice.
Ronaldo.
Gets the shot in.
Ronaldo.
Oh, the keeper's blocked that one.
Kaleci kurtardı.
Now, can they make something of this?
Sergio Ramos. Edin Dzeko.
This is Quaresma.
Quaresma.
Well, that's high and won't trouble the keeper.
Arkadaşlar bu arada futbolcular bu tür hareketleri nasıl yapıyor?
Let's see how close that one was to going in.
Yani oyunda oynatınca kolay oluyor ama şimdi gerçek hayatta nasıl yapıyorlar o bir konu.
No cards yet from the referee. Cleared forward by the goalkeeper.
Evet, ya Ronaldo tam çekince zaten çıkmıştı ya, zaten çıktı.
That one has gone out of play. Time for some fresh legs, maybe. The players are warming up.
Evet, Messi.
Oh, determined challenge there.
Messi.
Is this a goal?
Messi.
And it's saved by the keeper.
Kurtardı kaleci. Lan alsanıza, alsanıza. Edin Dzeko topun önündesin zaten. Evet hadi.
Keeper sends it long.
Kafayla vurduk. Pique, Messi, Quaresma.
Messi. The assistant's kept his flag down. He's onside. Mertens with the ball.
Quaresma, Quaresma, Quaresma. Var sana bir gol görseydik.
Well, surely all he can do now is grab a consolation goal.
Ricardo.
There's not much time left, and it seems all over.
Messi, Ronaldo, Cristiano Ronaldo, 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 Edin Dzeko, harika bir gol.
It's with the striker. What a chance! Dzeko! His teammates swarm him, and rightly so. Great start.
Edin Dzeko. Edin Dzeko, bunu görmem lazım.
Let's see that one again.
Ağır çekimden olsun. O nasıl goldü? O nasıl şuttu öyle? Adam resmen rovaşatayı kalkmaya çalışmış ama bir santim kalkmış. Neyse, bunu kaydedelim.
Time for a fresh pair of legs here then. He keeps adding to his team's tally.
Şimdi karşı takım yine başladı.
It's becoming a rout.
Edin Dzeko'yu almamız da iyi olmuş. Gedson Fernandes, Edin Dzeko, Messi.
Fernandes with a tackle. Dzeko.
Messi atamadı.
Evet, şimdi Messi topu almaya çalışıyor.
He showed a bit too much to the opposition there.
Oldu. Çizgide tuttu. Ronaldo, Ronaldo vuramadı.
He got a good hand behind that. This is Quaresma.
Şimdi Ricardo Quaresma.
Oh, amazing stuff. Great goal. His first goal for the club.
Ricardo Quaresma.
What a moment. That was really well taken.
Quaresma harika bir gol.
Here's how they did it.
Ricardo Quaresma.
Well, the fourth official has indicated 4 minutes of stoppage time.
Evet. Çok güzel bir maç oynuyorduk derken maç bitiyor.
Goals are flying. And there we have it. Fantastic performance from this side as they book themselves a place in the next stage of the competition.
Galatasaray 6-0 kazanıyor. Bakalım. Evet diyelim şöyle. Şuradan bir tane adam alıp bakalım sadece arkadaşlar.
What a magnificent signing.
Uy Milik 93'lük.
The fans can't believe it.
99 numarayı şey almamış mıydı? Icardi almamış mıydı? Icardi kaç numara bizde? Icardi var mı? Hesaplamanın mucidi. Hesaplamanın mucidi. 99 numara olması lazım. Hesaplamanın mucidinin. O 99. Hayırdır lan? Sana ne oluyor Milik? Kafana çakarız ha Milik. Minik. Neyse 10 numarayı da Milik yapalım ya. Kıyamadım adama. Mertens kaç numara? Aman Mertens de 21 numara olsun. Milik. Tamam arkadaşlar, Milik'i koyup şu kadromuza videoyu sonlandırıyorum. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Sağ ve soldaki videolara basmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.